Koalalarım, kangurularım, tostumun üstündeki Vegemite'larım, bir soru cevap bölümüne hoş geldiniz. Kanalın istatistiklerine baktım. Çoğunluk bir video izleyip gidiyor. O yüzden bizi tanımayanlar var aramızda. Merhaba, ben Senem. Avustralya'daki 12. Senem. Yoğun istek üzerine tekrar buna geri dönmeye karar verdim. Eğer Avustralya hakkında bir şeyler arıyorsanız ve beni bu video ile bulduysanız tekrar hoş geldiniz. Bu videodan sonra kanaldaki diğer videolara bakıp Avustralya hakkında bilgiler edinebilirsiniz ve benim yaşantımdan bazı parçaları görebilirsiniz. Yani Avustralya kültürü nasılmış, işler burada nasıl oluyormuş siz de bilebilirsiniz. Şimdi çok hızlı bir şekilde soru cevap bölümüne başlayalım. Instagram'da bana sorun açmıştım. Bir sürü soru geldi. Bütün sorulara cevap veremeyeceğim. Bu bir. İkincisi, hemen hemen aynı olan sorular var çoğunluk olarak ama sadece farklı şekillerde sorulmuş. O yüzden birisinin ya da bir iki kişinin sorusunu örnek verip bütün sorulara cevap olmasını umut ediyorum. Ve hemen başlıyorum. Yasemin PTE ile ilgili sormuş. PTE İngilizce sınavına kısa sürede hazırlanabilecek bir kurs ya da öğretmen var mı? Şimdi siz birçoğunuzun bilmediği üzerine ben okuldan mezun oldum. Göçmenlik hukuku okumuştum. Mezun oldum. <laughs> Gerçi biliyorsunuzdur Instagram'da takip ediyorsanız. Daha sonra, ki bunu aslında hiçbir yerde söylemedim, meslek sınavlarına girdim. 3 aşamalı sınavdı. Bu üçünü birden geçtim ve meslek odasına kayıt olabilmem için, yani Avustralya hükümetinden bir kayıt alıp resmi olarak vize işlemleri yapmaya ve vize danışmanlığı yapmaya başlayabilmek için de IELTS testini geçmem kaldı. PTE ile bilmiyorum neden kabul etmiyorlar. Bizden sadece IELTS ve TOEFL istiyorlar. Bu durumda ben de zaten IELTS'e hazırlığa başladım. IELTS anladığım kadarıyla daha teknik, PTE'den 1-2 kat daha zor. Bence yani bir test, İngilizce testinin bir testten bir teste farklılık göstermesi bence de saçma. Ama benim şu anda hazırlandığım bir öğretmenim var beraber. Ergin öğretmen. Aşağıya yazıyorum, bırakıyorum. Onun kendi web sitesi de var. Oradan kendisine ulaşabilirsiniz. PTE'ye hazırlık da yapıyor. Yani biz birkaç haftadır çalışıyoruz. Oldukça iyi. Verdiği ödevleri yapmaya özen gösterin. Ben bu aralar full time çalışıp işten dolayı hiçbir şey yapamadığım için biraz ödevlerde geri kalıyorum ve bu sıkıntı yaratıyor. Ama kendisi konuya oldukça hakim. Çok iyi teknikleri var. Eminim sana çok yardım edecektir. Zeynep sormuş. Bu yazılım mühendisleri olarak Bu çerçevede daha doğrusu bu soruyu cevaplamak istiyorum. Yazılım mühendisi olarak dil okuluyla geliyoruz. Daha sonrasında neler yapabiliriz? Bilgin var mı? Yazılım mühendislerinin benim burada bildiğim kadarıyla şansı çok yüksek. Ama kendisinin de dediği gibi dil okulu olması var. Yani diliniz burada ne kadar güçlü, siz ne kadar atılgansınız, ne kadar çok işin peşinde koşuyorsanız şansınız o kadar yüksek olacak. Biliyorsunuz korona dönemi biz kapandık, sınırlar kapandı. Bir 3 yıl kadar kimse giremedi, çıkış yapamadı. Sadece vatandaşlara izin veriliyordu. Vatandaşların çıkması bile çok zordu. Haliyle şu anda sektör işçi için ağlıyor. Ama her işçi açık değiller. Şimdi bunu da hemen burada bir parantez içinde açmak lazım. Şöyle ki gerçekten iyi kalifiye olan insanları istiyorlar. Öğrenciler içinse şu sıralar ki Zeynep sen yurt dışında yani Avustralya'da olmadığın için öyle olduğunu düşünüyorum. Koronayı burada atlatmadığın için bazı indirimlerden yararlanabileceğini zannetmiyorum. Şöyle ki korona dönemini burada atlatmış öğrencilerin birçoğu mesela hangi bölümü okumuş olurlarsa olsunlar mezuniyetlerinden itibaren ki 1 Temmuz'u geçtik mezun vizesi alabiliyorlar. Ve onun süresi de 2 yıldan 3 yıla çıkarıldı gibi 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 böyle güzel şeyler var ama burada okumuş olan öğrenciler için de. Daha sonrasında öğrenciyken eğer hazırlık yapabilirsen ben sadece dil okuluyla geleceğim ama o sırada denklik alayım bakayım benim Türkiye'deki mühendislik, yazılım mühendislik diplomam neye denkmiş gibi uğraşman gerekebilir. Benim sana tavsiyem 6 aydan kısa dil okuluna gelme, daha uzun bir süreli dil okuluna gel. Bunları yapıp dil okulundan sonra ben direkt sponsorluk iş vizesi kovalayacağım diyorsan. Ama hayır ben geleceğim, biraz okuyacağım, üstüne de bir şeyler katmak istiyorum, Avustralya diplomam olsun istiyorum dersen o zaman 6 ay dil okulu ve yazılım mühendisi olarak kendini ne kadar geliştirirsen o kadar iyidir. Gelir gelmez bir yerlerde gönüllü çalışmaya başlamayı dene, birilerinin yanına gitmeyi dene. Yani kendini satabileceğin bir şeylerin olsun. Seni diğerlerinden farklı kılan ne olacak? Bu dil olabilir, Türkiye'deki tecrüben olabilir. Türkiye'deki tecrübeyi burada saymıyorlar. Evet olabilir ama bu her zaman doğru değil. Benim bir videom var Mert ile beraber çektiğim. Avustralya'da nasıl iş bulabilirsiniz, nasıl kendi kariyerinizi başlatabilirsiniz diye. Mert'in de orada dediği şey var. İyi bir stratejiyle Türkiye'deki deneyimlerinizi burada saydırabilirsiniz.
Ömer sormuş ve demiş ki Melbourne güncel ev kiraları Williamstown Footscray hattında haftalık 600'den aşağı yok diye. Burada yaşayabileceğiniz başka bir semt önerisi var mı? Ve bunun gibi birkaç tane daha kiralık evlerle ilgili soru gelmiş. Hemen sizi Avustralya için kiralık ev bulma, bakma taktikleri ve olan videoma yönlendiriyorum. Ve hemen şunu söylüyorum. Merkez Bankası tekrar faiz oranlarını arttırdılar. Ben bile Eylül sonunda oturduğum evden çıkmayı planlıyorum. Çünkü 12 aylık kira sözleşmesinin sonunda, bu arada ev sahiplerinin her 12 ayda bir zam yapma hakkı var bu arada. Bunu 3 yöntemle hesaplıyorlar. Bu da apayrı bir video konusu. Benim evime geri dönecek olursak 12 aylık kontratımızın sonunda haftalık 50 dolar zam yaptılar. Evet. %10'dan fazla zam yedim haftalık ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü bu faiz oranlarının yükselmesiyle ev sahiplerinin şu anda çıldırıp kiracılarının üstüne abanması gibi bir durum söz konusu. Evet, öyle istedikleri gibi at koşturabiliyorlar mı? Hayır. Tabii ki itiraz etme şansın olabilir. Pazarlık yapma şansın olabilir. Deneyimli ev sahipleri Avustralya'da iyi kiracıyı ürkütmemeye özen gösterirler. Ama bizimkisi gibi toy bir ev sahibiniz varsa bastırın parayı, versin, ödesin evimde oturacaksa diye. Henüz daha kötü bir kiracıyla karşılaşmadıkları için benim gibi iyi bir kiracının ne olduğunu bilmiyorlar. Şimdi 600 dolar verme, şu bu verme çok normal. Çünkü fiyatlar artmış durumda. İnsanlar eskiden Avustralya'da burada 30 yaşına gelmeden iki ev alabilmiş insanlar var. Onlar bir tanesi kendi evinde otururken diğer evinde kiralığa veriyor. Şimdi onları elden çıkarmaya çalışıyorlar çünkü masraflar çok arttı. Ne kadar uzağa giderseniz o kadar azalacak kiranız. Çünkü ana problem bu. Yani kira faizlerinin artmasıyla beraber, faizlerin artmasıyla beraber ev sahiplerinin kiracılara abanması durumu söz konusu. Ne kadar uzağa giderseniz o kadar iyi ve o çevrede iş bulabilirseniz o kadar iyi. Yani sadece %100 CBD kısmında iş bulmanıza gerek yok. Yani mesela benim işimin evet ana binası Richmond'da ama bizim yani Dandenong'da da ofisimiz var, Sunshine'da da ofisimiz var, Bendigo'da da ofisimiz var, Ballarat'ta da ofisimiz var. Bir sürü gidip çalışabileceğimiz ofisler var. Yani bunu da düşünebilirsiniz. Ne kadar uzak o kadar iyi. Yani Williamstown'a bakıyormuşsunuz. Williamstown gayet güzel bir yer. <laughs> Körfez'e yakın olduğu için de çok pahalı. Yeni yerleşim yerleri düşünebilirsiniz. Greenvale'da galiba. Greenvale'ı düşünebilirsiniz. Onun daha ucuz olacağını düşünüyorum ben.
Avustralya vatandaşı olmayanların çocukları okula göndermesi zorunlu mu ve ücretli mi diye sormuş. Evet ve evet. Evet, zorunlu. Çocuğunuzu okula göndermelisiniz. Zaten örnek veriyorum, Avustralya vatandaşı değilsiniz. Buraya bir vizeyle geliyorsunuz. Geleceğiniz vizede eğer 18 yaş altı çocuğunuz varsa, bunun hangi okula gitmesi gerekiyorsa, diyelim işte 4 yaşında, 5 yaşında kreşe gitmesi gerekiyor. O masrafları da zaten karşılayabileceğinizi göstermeniz gerekiyor. Ve onların anlaşmalarının yapıldığına dair belgeler de vermeniz gerekiyor. Genelde belediyenin, yani community dediğimiz child care'ler bir tık daha ucuz. Özel olan daycare, family daycare'ler, onlar biraz daha pahalı. Bir de yine kendi kişilerinin evinde özel izinle, belediyelerden aldıkları özel izinle çocuk bakma lisansları var ve onlar da kendi evlerini kreş gibi bir alana çeviriyorlar. Onlar çok daha ucuz. Zamanı gelince burada insanlarla tanışıp, buradaki Türk aile gruplarıyla tanışıp Facebook üzerinden de yapabilirsiniz bunu. Gerekli kişilerin telefon numarasını alıp arayıp onlarla görüşebilirsiniz. Uğur sormuş, Türkiye'den Avustralya'ya turist vizesiyle giden kişilere polis pasaport kontrolü sıkıntı oluyor mu? Uğur, pasaport kontrolü sıkıntı değil ama benden size bir tavsiye. Bavulunuzun içine ne koyduğunuzdan emin olun. Yiyecek bazında. Çok ciddiyim. Ya da işte ne kadar sigara alabilirsiniz emin olun. Ne kadar alkol getirebilirsiniz emin olun. Yiyecekler konusunda emin olun. Çünkü uçağa binerken, ki ben bununla ilgili bir video daha yaptım. Avustralya'ya geliş yolcu kartı ile ilgili nasıl doldurulacağını, çok önemli. Bazen şöyle bir şey görebilirsin. Bak soruyorum. Bu ilk soruşum, emin misin? Bana söylemek istediğim şey var mı? İkincisinde şöyle diyorlar. Emin misin? Bak bavulun içine açtığımda bu tarz bir yiyecekle görüşeceğim mi? Bu kartla söylediğinde herhangi bir şey ters düşüyor mu? O zaman senin yalan söylediğini düşünürlerse işler karışıyor. Ama polis kontrolünde, pasaport kontrolünde bir şey yok. Pasaportun, kimliğin, vizen, her şey aktif, okey. Geçmene izin veriyorlar. Asıl önemli olan zaten gümrük kısmında senin yiyeceğin var mı? Bir de limitlerine uydun mu? Bunlara mutlaka dikkat edin. Eren sormuş ve bunun gibi gelen bir sürü eş vizesiyle ilgili soru var. O yüzden seni seçtim Pikachu. Senin sorunu misali herkese örnek olması için seçtim. Eş vizem 16 ay oldu, sonuçlanmadı ve olumsuz bir durum yok diyorlar. Beklememizi istiyorlar. Ne zamana kadar? Şimdi Avustralya göçmenlik sisteminde, vize sisteminde daha doğrusu global bekleme süreleri var. Bu ve her vizenin kendi işlem süresi var. Ve bunların maksimumlu minimumları var. Minimum eş vizelerini bekleme zaten 24 ay. 24 ayın beklemeniz gerekiyor diyorsa web sitesinde, göçmenliğin web sitesine gidip buna bakabilirsiniz. Ve siz diyorsunuz ki hani 16 ay oldu daha çıkmadı benim vizem, hiçbir sorun yok, beklemeniz lazım. O 24 ay Beklemeniz gerekiyor. 24 ayı bekledikten sonra diyelim 24 ay beklediniz, geçici vizeniz çıktı. Bir 10 ay sonra bekleme süresi var ve ondan sonra da kalıcı vizeniz çıkıyor. O çıktı diyelim. Kalıcı vizenize 10 ay beklemeniz lazımken 28 ay beklediniz diyelim. Neden çıkmıyor diye sorduğunuz o zaman evet bir cevaplar almaya başlıyorsunuz. Aa, evet neden çıkmadı, bir şey mi var? Bir mail göndermeyi mi unuttuk? İşte bunlarla görüşmeyi mi unuttuk diye kendi içlerinde bir araştırıyorlar zaten ve dönüyorlar. Şu anda eş vizesi bekleyen herkes, Avustralya içi olsun, Türkiye dışı olsun, eğer bekliyorsanız ve Avustralya'nın kendi web sitesinde minimum bekleme süresinin altındaysanız lütfen paniklemeyin. Beklemesi çok normal. Avustralya eş vizeleri en çok bekleten vizelerden birisidir. İki aşamalıdır. Bunun zaten bir tane buradaki özellikle bu kısımda olan çok bekletir. Çünkü ilk aşama 2 yıldır, ondan sonra çıkması bilmem kaç yıldır derken şaka maka gerçekten bu iş 5 yıla kadar uzuyor. Türkiye'den başvurduğunuzda evet işler biraz daha hızlı. O da aile birleşimine çok uzun süre engel olamadıkları için. Ama 16 ay beklemeniz şu anda bana çok normal geliyor. Efe sormuş, Avustralya'ya gitmeden önce nasıl bir yer hayal ediyordun? Ya gerçekten hiçbir şey hayal etmiyordum. Çok böyle bilerek gelmedim ben zaten buraya. Ben daha çok böyle İngiltere'ye <laughs> yönelmiş bir insandım. Böyle İngiltere'yi bilmek istiyordum. İrlanda olurdu işte, İskoçya olurdu. O tarz kültürleri, o ada krallığını daha çok beğendiğim için Avustralya'yı gerçekten bilmiyordum ve hatta bu kadar yeşil olabileceğini düşünmüyordum. Çünkü genellikle bildiğimiz şey işte ne? Avustralya, Okyanusya'nın incisi, öyle diyorlardı. Ve buranın İngiltere'si gibi. Benim pek bir beklentim yoktu. O yüzden beklentisiz geldiğim için sanırım baya baya sevdim. Baya sevdim yani. <laughs> O çok çok iyi. Avrupa'ya gidip gelmiş insanların daha çok zorlandığını fark ettim. Çünkü burası ne Avrupa gibi ne Amerika gibi. Biraz kendine özgü bir yer. İnsanlar Amerika'yı ya da Avrupa'yı görünce buraya geldiklerinde biraz zorlanıyorlar. Sanırım beklentileri o yönde olduğu için. Evet, Türkiye'ye ne zaman geliyorsun? Brisbane'a ne zaman geliyorsun? Bilmem nereye ne zaman geliyorsun? Bilmiyorum. Şu anda bu videoyu da iş başlamadan önce çekiyorum. Orijinal plan Eylül ayında Türkiye'de olmaktı. Ama olmuyor. İş çok bastırdı. İşte böyle ufak bir yükselme durumlarım oldu. İstediğim yere gelebiliyor gibiyim şu anda. Mert'le beraber çalıştım bu arada iş yerinden istediklerimi alabilmek için. Onu da mutlaka zaten size söyleyeceğim, paylaşacağım. Apayrı bir konu o.
Ve istediğim şeyleri şu anda almış bulunuyorum. İstediklerimi bana verdikleri için şu anda çok çalışıyorum. Ama yıllık iznime bakıyorum, tam böyle barajdayım. Yani biraz daha çalışınca, ki izin alamadığım için onu geçeceğim ve böyle bana iş yeri diyecek ki Senemciğim sen ne zamandır non-stop çalışıyorsun? Bu böyle olmaz, sana zorunlu 2 hafta izin vermek zorundayız diyecekler. O arada da artık belki Brisbane'a gelirim. Barışçığımı görürüm. Barış'la tekrar videolar çekeriz. Yani kim bilir ne olacağını bilmiyorum ama şu anda deli gibi çalışıyorum. O yüzden Instagram ve YouTube çok yavaş. Aileden birini ziyarete getirmek için izlenecek adımları sırasıyla yazarsan benim için harika olur demiş Arda. Arda, ben sana söylüyorum, kendi durumun nedir? Yani geçici vizen olsun, kalıcı vizen olsun, bir otur ona bak. Çünkü o iki vize konusunda sana yardımcı olabilecek bir şey olabilir. MARA kayıtlı bir göç ajansıyla mutlaka çalış. Aile, ben genelde annemi getirebilmek için vizeyi tercih ediyorum. Turist vizesini tercih ediyorum. Turist vizesiyle geliyor, gidiyor. Vizesini istediği gibi kullanıyor. Birçoğumuz onu düşünüyoruz. Ebeveyn vizeleri belki senin için bir seçenek olabilir ama kimisi ucuz ve uzun beklemeli, 30 yıl kadar beklemeli. Kimisi 50 bin dolar direkt çıkıyor. Hangisi sana uyacaksa. O yüzden mutlaka MARA kayıtlı bir göç ajansı ile görüşmeni tavsiye ederim. Bu bütün ailesini getirmek isteyenler için lütfen gidin birisiyle görüşün. Ailenizin en önce turist vizesiyle mi gelmesi çok daha iyi olur yoksa sponsor vize şansınız var mı? Bu güzel bir soru. Hiç dil bilmiyorum. Çok az İspanyolca var. Dil okuluna gelmek istiyorum. İş bulmakta zorlanır mıyım? Şimdi bunun gibi soran çok iş olmuş. İşte dil sorunum var. Nasıl iş bulurum? Sadece işte hani çok çat pat İngilizceyle neler yapabilirim diye. Ne kadar iyi İngilizce o kadar iyi iş. Şimdi bu cepte olmalı. Ama ben buraya İngilizce öğrenmeye geliyorum ve çat pat İngilizcemle iş bulamaz mıyım? Hayır, öyle bir şey yok. Elbette bulabilirsiniz. Sadece doğru yerlerde doğru insanlarla olmanız. Şu anda zaten dediğim gibi hani barista olsun, garson olsun, bu tarz işlere yapacak insanlar çok aranıyor. Ama bazı yerler çok daha seçici. Ararken yani ben şu anda kalmış olan insanların da iyisini istiyorum diyor. Ve zaten biliyorsunuz sınırlar açıldı, insanlar gelmeye başladı, işverenlerin seçenekleri çoğaldı. Temizlik işine girebilirsin. Bunu yapabilirsin. Temizlik işinde %100 İngilizce bilmenize gerek yok. Güzel bir temizlik şirketine girersiniz. Akşam 6'dan itibaren ofis temizliği yaparsınız. Mesela ben yaptım.
Daha sonra barista olabilirsiniz. Biraz daha İngilizceniz vardır. Böyle çat pat değil, biraz ondan bir tık daha iyidir. Anlaşabileceğiniz, onu yapabilirsiniz. Garson olabilirsiniz. Kimi yerlerde özellikle Asya restoranlarına gittiğinizde neredeyse hiç İngilizce bilmeyen insanlara sipariş verdiğimi biliyorum ben. Evet, çünkü menünün numarası var. Bunu istiyorum, şunu istiyorum falan diye gösteriyoruz. Anlıyorlar. Bu olabilir. Kitchen hand dediğimiz işler olabilir. Mutfak arkasında çalışıyor olabilirsiniz. Bulaşık yıkarsınız, sebze meyve doğrarsınız. Bu olabilir. Bir sürü seçeneğiniz var. Yeter ki gelip biraz tırmalayıp araştırın. Ben geldim şimdi iş verin bana. Burada ne yazık ki olmuyor. Gerçekten proaktif olmalısınız. Bu ismin Esra olduğunu düşünüyorum. Oraya geldiğimizde hangi banka hesap açalım ve hangi sim kart tercih edelim, var mı önerilen? Üyelerim için hazırladığım güzel bir video vardı. Avustralya'ya gelir gelmez yapmanız gereken şeyler diye. Şimdi bu tarz bir video daha isterseniz aslında çekebilirim. Ama bunu üyelere özel <laughs> yaptım ben. Evet var. 4 büyük banka, 4 büyük sim kart bu olabilir. Ve öğrenci olarak geliyorsanız en güzel tarafı çoğu bankanın şu anda öğrencilerden banka işletim ücreti almıyor olması. Gelip ANZ'yi deneyebilirsiniz, Commonwealth'i deneyebilirsiniz, Melbourne Bank var, onu deneyebilirsiniz. Bir sürü var. Bunun için şey yok. Ama sim karta geldiğinizde evet sim kartta biraz sorun olabilir. Şöyle ki mesela Telstra var. En iyi çeken o ama en pahalısı. Optus var. Optus biraz daha bizim gibi Turkcell. Böyle Optus'un fiyat aralığı hiç belli olmuyor. Bazen çok uygunlar, bazen çok şeyler. Vodafone var. Vodafone'u kesinlikle tercih ederim. Çoğunlukla en iyi planlar ya da işte kontür alma fiyatları en iyi onda oluyor. Bulut sormuş. Avustralya mı Avrupa mı sizce neresi? Bu bana çok gelen sorulardan biri. Bu Avrupa olarak sormuş ama mesela Kanada mı Avustralya mı, Kanada mı Amerika mı, işte Kanada mı şu mu bu mu yoksa en son Avustralya mı? Vallahi ben bilmiyorum. Bilmiyorum çünkü benim deneyimim yok. Kanada için istiyorsanız belli. <laughs> Kanada geyikleri, Eray ile Evren size yardımcı olabilir ama onlara da gidip derseniz ki ya işte Eray abi Avustralya mı Kanada mı diye, muhtemelen Eray da diyecek ki valla ben Avustralya'yı bilmiyorum, gidin Senem'e sorun. Birbirimize paslıyoruz çünkü bildik, yani bilene göndermeyi istiyoruz o yüzden. Ben hiç Kanada'ya gitmedim. Gittiğimde bir kıyaslama yaparım. Az uz biraz fikrimiz olsun bilmem ne derseniz Eraylarla zaten çektiğimiz videolar var. Her iki kanalda da, Kanada geyikleriyle de benim kanalımda da. Belki o size fikir verebilir. Avrupa'ya hiç gitmedim. Avrupa'dan birisiyle de röportaj yapma şansım olmadı. Eğer birilerini bulabilirsem sizin bildiğiniz, benim ulaşmamı istediğiniz ve röportaj yapmamı istediğiniz bir Türk YouTuber varsa Avrupa'da yaşayan seve seve yaparım. Hiç sorun değil eğer onlar kabul ederlerse.
Gerekirse yalvarırım. Sanmıyorum yalvaracağımı da, zamanım yok yalvarmaya. İsteyen varsa yaparım ama benim dinlediğim kadarıyla Avustralya'da öğrenci olarak tutunmak, Avrupa'da öğrenci olarak tutunmaktan 2 kat daha kolay. Ben onu anladım. Gül yazmış ve bunun gibi olan bir sürü aslında var. Çocuk gelişimi hakkında okumak. Evet. Evet. İyi bir eğitim ajansına gidin. Eğer üniversitede çocuk gelişimi okuduysanız Türkiye'de bunun denkliğini nasıl alabilirim, bunun üstüne ne yapabilirim, graduate diploma mı yapayım, master mı yapayım gibi iyi bir eğitim ajansına gidin ve konuşun. Çok iyi bir bölüm. Özellikle bu korona döneminde mutlak, yani en iyi meslek gruplarından biri oldu. Öncelikler verildi hem çalışanlarına hem okumak isteyenlere. Yani böyle Avustralya hükümeti diyor ki, aa diyor, bir işte yaşlı bakım evlerinde çalışacak, bir de kreşlerde çalışacak elemanlar çok önemliymiş. Ve ben bu insanlara hiç değer vermemişimi çok iyi anladı. O yüzden mutlaka çocuk gelişimi, burada Early Childhood dediğimiz bölüm. Şiddetle tavsiye ediyorum, altın bilezik Avustralya'da. Nereye giderseniz gidin işiniz olur. Yeter ki dilinizi iyi geliştirin, yeter ki iyi bir çalışma disiplininiz olsun ve bunu onlara gösterin. Biraz da çocuklarla aranız iyiyse gerçekten sizi çok severler, bırakmazlar. Şöyle bir sektör, uzun süreli elemanların değer gördüğü bir sektör. Yani uzun süre aynı kreşte çalışmak, o çocukların rutinini bilmek, o aileleri bilmek, uzun süreli bir yüz olarak orada kalabilmek işverenler için çok önemli. Ve genelde 3 yıl bu minimum süredir. 3 yılın sonunda siz var ya o kadar ballı bir eleman olursunuz ki anlatamam size. Lütfen çocuk eğitim gelişimi için araştırmalarınıza başlayın. İngilizcenizi çok iyi yapın. Değilse güzel bir eğitim ajansına gidin. İyi bir plan çıkarın. Dil okuluna gideceğim. Ondan sonra sertifika yapacağım. Sonra diploma yapacağım. Sonra advanced diploma yapacağım gibi kendinizi lütfen geliştirin. Eğer çoktan okuduysanız da lütfen denkliğinizi alın. Çok güzel. Hediye şunu sormuş ve yine bu da çok gelen sorulardan biri. Offshore adaylar yeni hükümet vizesi hızlandırır mı sence Senem? Evet. En son gördüğüm basın açıklamasında şöyle bir şey yapılacaktı. Bu yürürlüğe girdi mi bilmiyorum. Bu sizin vizelerinize bakan kişiler var, case manager'lar şu bu. Onlara daha çok shift verilmesi, çalışma saati. Şimdi offshore'ları da hızlandırmak istiyorlar. O yüzden muhtemelen diğer ülkelerdeki elemanlarını soracaklar. Bazen şöyle bir şey olabiliyor. Siz mesela Türkiye'den başvuru yapıyorsunuz vizede ama atıyorum Malezya'dan onay çıkıyor. Bu şöyle bir şey.
O anda ne kadar yoğunlar ve nereye dağıtabiliyorlar iş yoğunluğunu. Ve buradaki Avustralya'da çalışanlar için şöyle bir şey yapılması isteniliyor. Hafta sonları da ekstra shiftler verelim biz bu insanlara, paralarını da tabii ki ödeyerek. Ve eğer uzun saatler çalışmak istiyorlarsa, 5'ten sonra ekstra da çalışmak istiyorlarsa buna da izin verelim. Yeter ki bu tıkanmış şeyi artık çözelim. Yeni Göçmenlik Bakanımız bizim bu arada avukat. Avukat olması <laughs> çok iyi bir şey çünkü hukuk sistemini anlayan bir insanın yönetimi altında departman. Bu çok çok iyi. Yani daha önce işte ben şeydim, defense'tim de ondan sonra geldim ekonomistim de şimdi buna bakacağım falan değil. Hukukçu bir insanın bakış açısı çok daha farklı oluyor. O yüzden şu sıralar hızlandırılmış olmasını umut ediyorum. Eli kulağındadır diye düşünüyorum. Destan İlker sormuş. Yeni gelenler için bir buluşma organizasyonu planı var mı? Çok çok istiyorum ama nasıl yapacağım inanın bilmiyorum. Zaten kışın bitirmek üzereyiz. Biraz beklesek de hani ilkbahara merhaba partisi mi versek hep beraber? O sırada gelebilen daha çok kişi gelir. Hiçbir fikrim yok ama eğer burada yaşıyorsanız, bir venue sahibiyseniz ya da bir yerlerde çalışıyorsanız, Senem bizim yer çok güzel olur çalışma için derseniz lütfen bana ulaşın aşağıdan yorumlarla. Ben seve seve gidip insanlarla konuşup bir şeyler ayarlamayı denerim. Bir eğlenceli buluşma şart. O anlaşıldı artık yani. Nur gerçekten Nur 51 sormuş, sevgilin var mı? Niye bu herkese bu kadar dert? Kocan var mı? Sevgilin var mı? Yok. Yok. Olursa olur, olmazsa hiç benim olmamış demektir zaten. Melbourne ne kadar soğuk olabilir ki? Foça 37 derece. Evet. Şimdi ben yıllarca dedim ki Melbourne çok soğuk, çok soğuk. İnanmayan arkadaşlar olmuş. Daha sonra burada benimle tesadüfen tanışanlardan duydum. Hiç şaşmadı bak, hiç şaşmadı. Senem sen derdin ya işte Melbourne soğuğundan nefret ediyorum bilmem ne. Ben de derdim ki ya ne kadar soğuk olabilir, saçmalamasın diye. Gerçekten soğukmuş ve çok değişik bir soğukmuş. Değişik bir soğuk Türkiye'dekiyle aynı değil. Yaz için de aynı şeyi söylüyorum. Bana diyorlar ki Adana'da 50 derece oluyor. Değil işte, sizde ne var? Şey var. O ozon tabakası var. Burada o delik. O delik burada cilt kanserinden ölüyor insanlar. Yani sıcağımız aynı sıcak değil, soğuğumuz aynı soğuk değil. Gelip yaşadığınızda anlayacaksınız. Bunu yaşadıktan sonra lütfen gelip beni bulun.
Bunun hakkında konuşalım. Ve son soru. Yaren sormuş, Avustralya Sydney'de çok tehlikeli hayvan veya böcek var mı? Genel olarak Avustralya'da çok tehlikeli böcek ve hayvan var. Dolu, sürüsüne bereket. Ama nerede yaşadığınız çok önemli. Şehir merkezinde yaşıyorsanız merak etmeyin. En fazla yazın korkabileceğiniz şeyler hamam böcekleri olur, işte kara böcekler olur. Onların uçanları da var bu arada, haberiniz olsun. İşte örümcekler olur, şu olur, bu olur. Şimdi tuvaletten yılan çıkma olayı, arka bahçemize kanguru geldi, sabah uyandım koalam var. Bunların hepsi doğru. Var ama sizin düşündüğünüz şehirlerde olmuyor. Gerçekten. Perth'e gittim. Perth'te benim binalarda gördüğüm en büyük problemi söyleyeyim mi size? Akşam ışığı açıyorsunuz, duvarlardan bir anda şundan daha büyük hamam böceklerinin tık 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 dolandığını görüyorsunuz. Biraz daha kırsalına giderseniz evet, Melbourne'da timsah yok ama köpek balığı var. Ama mesela Queensland'e gidiyorsunuz, hem tatlı su hem tuzlu su timsahı var, artı köpek balığı var, artı deniz anası var, artı yılan var, artı öldürücü kurbağalar var, artı işte en tehlikeli karıncalar var, bilmem neler var, hepsi var ama neresindesiniz? Yani kampa gidiyorsan sürekli dikkatli ol. Ama ben bir kasabada yaşayacağım diyorsan çölün ortasında ya da işte çöle yakın bir yerde dikkatli ol. Çünkü siz daha çok göreceksiniz. Ama ben Brisbane'da yaşayacağım, Perth'te yaşayacağım, Adelaide'de yaşayacağım diyorsan merak etme. Evet görüyoruz ama öyle korkutucu, öldürücü bir şekilde görmüyoruz. Umarım soruna cevap olmuştur bu. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bütün sorulara dediğim gibi cevap veremedim ama bu tarz gelen sorular çoğunluktaydı. Umarım herkesin sorusuna cevap olmuştur bunlar. Eğer beni bu zamana kadar izlediyseniz video bitmeden önce beğenip paylaşırsanız çok çok makbule geçer. Bana en büyük destek bu. Çok teşekkür ediyorum. Yeni yeni bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.